Peki bunun için ne yapmanız lazım? Ekosistemlere geçmeniz lazım. Egosistemler yerine. Tek başınıza kendiniz yapacağınız bir sistem değil. Dersler yanlış alıyor, yanlış zamanda yapılıyor. Onlarca çocuk yazık oluyor. Hep bunu söylüyorum. O yüzden bunun çok doğru yapılması lazım. Neden danışmanlarla çalışılması gerekiyor? Ama liyakat sahibi, uzman liyakat insanlarla. Çünkü gerçek anlamda bu konuyu bilenler, akademik danışmanlar, agent değiller, turizm acentaları değil. Turizm acentasının ötesinde alanları bu olan e, özellikle liyakat sahibi uzmanlarla çalışması lazım. Çünkü böylece ne gerçek anlamda çok büyük değişime hazır olmak, daha ekonomik, daha yapıcı ve daha sonuç alıcı sonuçlarla karşılaşıyor olmanız lazım. Biz ama olarak bütün sınavları A P, I B, Digital S A T, TOEFL, I E L T S, P T E, Duolingo, G R E, GMAT derslerin tamamını veriyoruz. Raporlarımız inanılmaz iyi çünkü bunlar öyle mesela çıkmış adam diyor ki on bin liraya, kırk bin liraya, otuz bin liraya fiyatımız çok ucuz A P veriyoruz. Ya veremez. Verse bile verdiği rakam sonuç getiremez.